Semih esması adedi 80, yıldızı Jüpiter, yani Perşembe günü çalışmaya uygun. Tabii her gün çalışabiliriz, öyle bir durum yok da hangi gün çalışırsak dersek Perşembe günü çalışabiliriz. Direkt Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman her şeyi duyan manasına geliyor. Lakin işte bu kadar basit değil Semi'de. Semi duyma eylemiyle ilgili olsa da arkadaşlar, kişinin aslında yükselmesi, yücelmesiyle ilgilidir Semi olma kavramı. Burada kişi doğru duyar, doğru anlar, doğru idrak eder, doğru söyler. Bu noktada ne olmuş olur? Dinleyen ve doğru konuşan biri aslında doğru bir insandır teknik olarak. Normalin ötesinde daha iyidir diyelim. Aynı zamanda kişinin kendi kendini duymasıyla da ilgili arkadaşlar bu. Kendi kendimizle konuşmak bambaşka bir şey, kendi kendimizi duymak bambaşka bir şey. Bu noktada Semi'yi, Ya Semi esmasını psikolojik sağlığımız için, ruhsal sağlığımız için kullanabiliriz. Müthiş işe yarıyor arkadaşlar bu noktada. Huzur vermek değil, rahatlatmak değil ya da ne bileyim üstünü örtecek, geçiştirecek bir noktası yok. Direkt olarak kişinin kendisini duyması, sesinin başkaları tarafından duyulması, başka insanları daha iyi duyması ve anlaması ile ilgili. Çünkü şifa bazen doğru dinlemekle de ilgili. Doğru bilgiyi almakla ilgili. İnsanlar ciddi anlamda birbirlerini konuşarak hasta ediyorlar. Kişi kendisiyle yanlış konuşarak kendisini hasta ediyor. Bu noktada Semi doğru dinleme, doğru anlatma, kendini doğru tanıma ile ilgili çok güzel bir şifa enerjisi taşımakta. Bunu kullanabilirsiniz. Onun dışında tabii ki medyumluk çalışmalarında da kullanılıyor. Duru işiti çalışmalarında da kullanılıyor. Bence bu anlamda tam yeri değil bence. Yine sevgi, aşk çalışmalarında da kullanılabiliyor. Ama teknik olarak kendisi ruhsal şifa için.